Sabah namazı 6 dakika. Öğlen namazı 12 dakika. İkindi namazı 10 dakika. Akşam namazı 7 dakika. Yatsı namazı 15 dakika. Hadi gece namazı da 8 dakika olsun. Namaz için geçen toplam süre 50 dakika. Allah'ın sana her gün verdiği süre 24 saat süredir. Bu koca sürenin 50 dakikasını Allah için ayırırsan çok mu vaktini alır? Oysa senden fazla bir şey istemiyor. Şükrünü, teslimiyetini görmek istiyor. Sakın yanlış anlamayasın. Allah senin ibadetlerine muhtaç değil. Sen ona muhtaçsın. Kabirde sen ona muhtaçsın. Sen öldükten sonra herkes seni unutur. Ama o seni unutmaz. O seni yalnız bırakmaz. O asla kuluna zulmetmez. İbadetlerini yerine getirdiğin sürece seni dara koymaz. Seni zorlu imtihana sokmaz. Yeter ki ibadetlerini yerine getir ve elinden geldiğince ona vakit ayır.